Durun, hemen bana saldırmayın. Çünkü kanıtlarıyla beraber sunacağım her şeyi. Ee, videomuza geçelim. Öncelikle Michael'ın işteyken deneyimlerini yazdığı Security Logbook'a bakmamız lazım. Security Logbook'un bir sayfasında Fredbear'ı görüyoruz. Ama bu Fredbear'ın fark ettiyseniz şapkası yok. Yani bu Michael'ın Evan'ınkinden biraz daha farklı bir rüya gördüğünün kanıtı. İkinci kanıtımıza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz Freddy Fazbear Pizzeria Simülatör'de, simülatörde sabahtan akşama kadar çalışıyoruz. Neredeyse akşam bire kadar. Bu da geceleri bu rüyayı görebileceğimizi kanıtlıyor. Ve artı olarak da yani düşünsenize iş yerinize geliyorsunuz ve Fredbear'a biraz benzeyen bir robotla karşı karşıya geliyorsunuz. Yani bir Rockstar Freddy'ye baksanıza, çok benzemiyor mu? Ve Evan'ın komada görmesini saçma bulan kişiler de, kişiler de var. Onlara da buradan bir cevabımı yapıştırayım. Arkadaşlar komadaki insanlar gerçek hayatta da benim bildiğim kadarıyla bazen bunun gibi rüyalar görebiliyorlar. Travması neyse artık. Ve Evan'ın o anki travması Fredbear'la alakalıydı. Peki FNAF dörtte kimi görüyoruz? Fredbear'ı. Ama Michael'ın rüyasın, rüyasında ise, çiziminde ise Fredbear'ın şapkası yok. Yani biraz daha farklı gözüküyor. Bu da Michael'ın Evan'dan sonra biraz Evan'ın gördüğü rüyalarının biraz daha farklı bir versiyonunu gördüğünü kanıtlıyor. Veya Evan Michael'a işkence olsun diye bu rüyaları göstermiş olabilir. Bunu bilemeyiz. Ama yine de göstermiş olabilir, yani bana biraz daha mantıklı geldi. <sighs> Neyse. Arkadaşlar yorumlarda Discord sunucumuzun linki var. Gelirseniz çok mutlu olurum. Orada da FNAF teorilerinizi paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve videonun altındaki yorumlara da kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın.